Evet arkadaşlar, büyük çekilişimiz başladı. Online abiyle katılmak için yoruma katılıyorum yazın ve Discord adresinizi yazın. Şartlarımız ise kanala abone olmak, online abinin kanalına abone olmak ve Discord sunucularımıza gelmek. O zaman videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle the Kingdoms oynuyoruz. Yanında online abi var. Uzun bir aradan sonra size farmımı göstereceğim.
Selamünaleyküm.
Farmımızı göstereceğim. Uzun bir aradan sonra dediğim gibi bayağıdır video çekemiyordum.
Aynen.
Sınavlardan dolayı falan. Online abi de çekemiyordu. Çünkü biliyorsunuz ki her okulda sınav vardı bu hafta full. Şimdi o kadar şey yapmayacağım. Eski konulara falan takılmayacağım. Direkt videoya girmek istiyorum. Burada arkadaşlar bir claim'lik 3 katlık bir tane farm yaptık öylesine. Böyle arkadan bize para desteği olsun diye 10 kat falan yapacağız bunu. Burada da arkadaşlar bir tane farm var ama bu farmı anlatmadan önce ilk önce bu farmın şeyiyle ilgili konuşmak istiyorum.
Aynen.
Bu farmı arkadaşlar biz yapmadık hemen. Biz bunu bozuk bulduk. Bozuk bulduk derken bu bizim arkadaşımızın da Vozi'nin farmıydı. Ama Vozi oyunu bırakmıştı ve claim'i gittiği için biz de alma kararı aldık ama ilk almayacaktık. Dedik ki şimdi almayalım, ayıptır falan dedik ama sonra başkasının alacağı aklımıza gelince alma kararı aldık.
Bir dakika.
Şu anlık biz de kullanıyoruz falan, bunu yükselteceğiz.
Evet.
Vozi'ye de buradan özür diliyorum. <laughs> Buradan da şerefsiz olduğumuzu <laughs> anladı. Neyse. Şurada arkadaşlar 16 claim, 4 kat olacak. Şurası ekilecek, biçilecek. Sonra 4 kat olacak. Burada 5 level, 4 level, 3 level, 2 level Tesla'lar var. Şöyle hemen şurayı kazıyım.
Yok.
Burada da bizim arkadaşlar sandık odamız var.
Arkadaşlar bugün bu
Ve guard yerimiz var arkadaşlar. Burada kasılıyoruz, yani level kasılıyoruz. Burada gizli yerlerde de Tesla var. Buyur online.
Yes, I don't.
arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum önce. Arkadaşlar bir de burası bugün 7 kat falan olacak. Büyük ihtimalle öyle olur değil mi Gogo? 7 kat 8 kat falan olur.
Büyük ihtimalle.
Hayır, orada da Kubilay'dan korkuyorum. Hani niye Kubilay'dan korkuyorum? Sanki ben patron değilim. Hani Kubilay benim yerime patron olmuş, ben onun çalışanıymışım gibi. Anlatıyor, şunu yapmamız lazım, bunu etmemiz lazım, bilmem ne.
Gala taşlı gala, cıngıllı taşlı gala. Jingle neymiş ya? Jingle nedir arkadaş? Jingle, jingle, jingle bells, jingle bells.
Yapacağız.
Arkadaşlar öncelikle bir tane matematik şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle burası 10 kat 16 claim olduktan sonra günlük 1 milyon geldiği zaman bir haftada 7 milyonumuz olacak ve bir hafta her hafta bir tane guard alıyoruz. Ayda 20 tane guard ediyor arkadaşlar. O şekilde de kasılacağız. Belki guard çekilişleri de yaparız Gogo'yla eğer çok para kazanmaya başlarsak. Değil mi Gogo?
Hı? Evet arkadaşlar, bu arada videonun başındaki çekiliş de başladı. Bu bir hafta falan sürer büyük ihtimalle. Süresi tam belli değil. Katılmak için yorumlara katılıyorum ve nickinizi yazın ve Discord adresi veya şöyle yazın.
Aynen.
Katılıyorum yazın ve şey yazın, Discord adresinizi yazın. Şartlar ise benim kanalıma abone olmak, Online'ın kanalına abone olmak ve ikimizin de Discord sunucusuna gelmek. Başka bir şartımız yok. Bu kadar kolay bir şart yok yani.
Aynen.
Daha konuşacak bir şeyim yok arkadaşlar. Yakında böyle daha çok videolar gelecek. Şu an bir sorun var. FPS'im düşüyor videodayken falan. Bandicam böyle bir sorunlar yaşıyorum. Videoda drop yemişsem kusura bakmayın. Yakında düzelecek hepsi. Bu arada online sen bir şey konuşacaktın. F1'e bastım.
Arkadaşlar öncelikle XNYT adlı arkadaşımız. Ben P4 settim. Evet, ben P4 settim. Adamlar full P5 set. Bana böyle bak, böyle daldı, böyle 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 daldı. Neredeyse P4 setim GG oldu. Ve teke tek değil yani. Ben teke tek savaşalım dedim. Adamlar 4v1 attı ya. Bildiğiniz 4v1 attı. Yani ona söylemek istediğim şey burada. Bu
Bye.
Yani bir de çekilişe katılın. Efsane çekilişler olacak. Bye bye.